Etmek zorundayız. Allah'ın evini, namaz Allah'ın evinde icra edilir. Allah'ın evine davet edilir. Efendiler, sırası gelmişken zaman zaman üzerinde durduğum bir misali, bir örneği takdim edeyim. Biliyorsunuz, yeryüzünde ilahi kanunlar yürüyor. İlahi, yani Allah'ın kanunları. Allah'ın bütün nebatlara, bütün hayvanlara, bütün insanlara, meleklere, bütün kainata ait bütün kanunları koyan bizzat Hazreti Allah'ın kendisidir Celle Celaluhu. Kanun koyan. Mesela hayvanlar üzerinde duralım, kısa. Hayvanlar üzerinde duracağız. Şimdi bizzat köylü olanlar, köyde bulunanlar veya köy hayatını tanıyanlar yakinen bilirler. O süt veren hayvanlar, bir çobanın idaresinde, bir çoban idaresinde yaylalarda otlarlar, meralarda, tarlalarda akşama kadar otlarını toplarlar, sularını içerler, havalarını teneffüs ederler. Akşam olunca bu hayvanlar yine hep beraber sürü halinde hangi köyün mallarıysa o köye inerler. Hangi kasabanınsa o kasabaya inerler. İndikten sonra sahibinin yolu neresiyse o hayvanlar teker teker ayrılır, her birisi sahibinin evine gider, teslim olurlar. Kimse müdahale etmez onlara. Kendi kendine Allah'ın koyduğu kanun devam eder. Teslim olur. Hatta o kadar cali bir dikkattir ki, insanların dikkatini çeker ki, o süt veren hayvanlar dedim, akşamleyin ev sahibine memelerinde dop dolu süt getirirler. Boş gelmezler, başıboş gelmezler, süt getirirler. O sütü kendi sahipleri kim ise ona teslim ederler. Köylerde dikkat etmişsinizdir. O hayvan memesinde getirdiği sütü her zaman tanıdığı, ısındığı, inandığı ve sevdiği kadınlara teslim eder. Yabancı bir kadın o hayvanın sütünü almak istediği zaman, sağmak istediği zaman o hayvan sütünü çeker, bir damla vermez yabancı kadına. Vermez. Sahibini tanır yani.
Sahibini tanır, evini tanır, yolunu tanır, yönünü tanır. Bu ilahi bir kanundur. Tabiatın ortasında Allah kanunudur bu. Kimse değiştiremez bunu. Peki şimdi sırası gelmişken söylemeyelim mi yani? Söylemeyelim mi? Ve şimdi söylemenin sırası değil mi? Eğer bir insanın çocuğuna, yavrusuna niçin hayata geldiği anlatılmamışsa, bu alemlerin, kainatın, eşyanın, maddenin sahibinin Allah olduğu söylenmemişse, peygamber anlatılmamışsa ve evinde, yuvasında, annesinden, babasından öğretilmemişse, mekteplerde öğretilmemişse, bu çocuk memur olsa, amir olsa, en büyük makamlara geçse dahi Allah'ın evini tanımayacak ve namaz kılmayacaktır. Namaz kılmayınca ne olacak? Allah'ın evini tanımayınca ne olacak? Kur'an-ı Kerim bunlar için şöyle diyor. Ülaike kel en'ami belhum edal. İşte namaz kılmayanlar, sahipleri olan, sahibi hakiki olan Allah'ın evini tanımayanlar, camiye gelmeyenler, cemaate katılmayanlar, cuma namazına sokulmayanlar, vaaz-ı nasihat dinlemeyenler, makamları, rütbeleri, dereceleri, memuriyetleri ne olursa olsun onlar akşamları sahibini tanıyan hayvanlardan vallahi daha kötüdürler. Daha kötüdürler. Hayvan sahibini tanıyor, gayesine hizmet ediyor, ev sahibine süt götürüyor. Ama insana bakın ki hayata niçin geldiği anlatılmamıştır. Devletin radyosunda ve televizyonunda saatlerce bir topun peşinden koşanlar, eğlence sahipleri, serhoşlar, serkeşler, çalgıcılar, şarkıcılar, şantözler, dansözler, deliler, Napolyon'un aşkı, yedi kocalı kadın anlatılmış ve öğretilmiş de bir sefer Allah'tan ve Resulullah'tan, Mevlana'dan, Abdülkadir Geylani'den bahsedilmemiştir. Böyle nesil olur mu? Bu nesil ıslah olur mu efendiler? Mevlana'dan bir bahis geçmiyor, görüyor musunuz? Mevlana'dan bütün dünyanın tanıdığı bu büyük Müslüman Türk milletinin dehasından bahsetmiyor televizyon. Ama İngiliz şarkıcısından, ama İtalyan melunundan, ama Fransız kafirinden gece gündüz bahsediyorlar.